Fenerbahçe transferde son birkaç günde sessizliğe bürünmüşken, Sarı lacivertlilerin santrfor konusunda önemli mesafe kat ettiği ortaya çıktı. Kanarya, Watford'dan ayrılmasının ardından serbest kalan Norveç Milli Takımı oyuncusu Joshua King ile temasa geçti. 30 yaşındaki forvetin menajeriyle İstanbul'da bir araya gelen sarı lacivertli yöneticiler, ilk görüşmede olumlu sonuç aldı. Transfer henüz noktalanmasa da arada ufak tefek pürüzlerin kaldığı öğrenildi. Joshua King, Fenerbahçe'de oynamak isterken bonservisinin elinde olması nedeniyle transferin önü açık. Geçtiğimiz sezonu Watford'da geçiren King, 32 lig maçında görev alıp 5 gol 3 asistlik performans sergiledi. Norveç Milli Takımı formasını 62 defa giyen King, 20 gol buldu. Bir diğer transfer haberi ise 6 numara bölgesinden. Real Betis forması giyen William Carvalho ile bonservisi Lommel'de olan Vinicius Souza için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de bir önemli isim daha gündeme geldi. Sarı lacivertliler, geçen sezonu West Ham'da kiralık geçiren Çek yıldız Alex Kral için harekete geçti. Fenerbahçe'nin 24 yaşındaki Alex Kral ile yapılan görüşmelerde aşama kaydettiği öğrenildi. Rus basınına göre, başarılı oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Spartak Moskova ile pazarlıklar sürüyor. Spartak Moskova, Kral'ı 2019'da 12 milyon euroya transfer etmişti. Rus kulüplerinin UEFA organizasyonlarından men edilmesi hem de başarılı oyuncunun West Ham'da bekleneni verememesi nedeniyle piyasa değeri düştü. Spartak, bonservis için 5 milyon euro istiyor, ancak kiralama seçeneği de masada.